Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir konseptle karşınızdayım. Zaten başlıktan da gördüğünüz üzere sizlere bazı yaz akşamı kombinleriyle geldim. Daha doğrusu yaz akşamlarında ben ne tarz kombinler tercih ediyorum, bunları hangi parçalarla, hangi aksesuarlarla tamamlıyorum, birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle de farklı bir şey yapmak istiyorum. Sizin görüşlerinizi çok merak ediyorum. 3 farklı kombin önerisiyle geleceğim ve her kombinimi bir spor ayakkabı, bir de topuklu ayakkabıyla tamamlayacağım. Hangisi daha güzel oldu, hangi kombinle hangi ayakkabıyı kullanmak daha mantıklı, burada sizin önerilerinizi almak istiyorum. Umarım beğenirsiniz, umarım keyifle izlersiniz. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. İlk kombinimiz böyle uzun bir elbise arkadaşlar. Ben böyle uzun beyaz elbiselere gerçekten bayılıyorum. Muhtemelen bunu spor ayakkabıyla kombinlerdim ama ilk topuklu ayakkabı alternatifimiz bu olsun dedim. Kumaşı çok tiril tiril olmayan, biraz ağır, kalın bir kumaştan ki iç göstermiyor. Normalde böyle kalın bir kemeri vardı ama benim gibi ufak boylu insanların bence o tarz kalın kemerleri böyle elbiselerde çok tercih etmemeleri gerekiyor. Çünkü boyu kesebiliyor ve kısa gözükebiliyorsunuz. O yüzden ben böyle ince bir kemer tercih ettim. Kemersiz de kullanılabilir ama bel hatlarını daha çıkarsın diye kemer tercih ettim. Bu elbise Zara'dan geçen sezon, yani bu sezonun en başında, pandemi dönemi başlamadan önce almıştım. Bu havalarda giyerim falan diye ama kısmet olmadı ne yazık ki. Normalde böyle yakası kapalı bir elbise bu. Bunu bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Şöyle hoş bir göğüs dekoltesi verilebiliyor. İsterseniz kapalı da kullanabilirsiniz. Bunu böyle bağcıklı bir topuklu sandaletle giyinmeyi tercih ettim. Bu da Bershka'nın çok eski bir ayakkabılarından, yani birkaç senelik bir ayakkabı. Normalde böyle o bağcıkların arasında birer sırada bant vardı. Çok acıtıyordu ayağımı. Ben onları sökmüştüm. Şu an sadece böyle şeritlerin olduğu bir sandalet oldu. Çantam süet, minik bir çanta. İsterseniz şu şekilde bele de takabiliyorsunuz ama ben bu elbiseyle çok yakıştırmadığım için omuz çantası olarak kullanmayı tercih ettim. Genellikle bu tarz uzun elbiseleri daha çok topuzla kullanmayı tercih ediyorum. Daha önce bahsetmiştim. Genellikle böyle bizi aşağı çeken modellerde yukarı toplayacak, destekleyecek bir şeye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Evet, uzun elbiseler uzun da gösteriyor insanı ama çok ufak kişiler uzun elbiselerin içinde kaybolabiliyor. Topuzla, şapkalarla falan tamamlanabildiğini, eğer topuklu ayakkabı kullanmıyorsak tamamlanabildiğini düşünüyorum. Boynuma sadece bir tane renkli deniz kabuklarından oluşan bir kolye taktım. Saçlarımı ise topuz yaptım. Ev topuzu dediğimiz topuzlardan yapmayı tercih ettim. Ben bu tarz kombinleri böyle şık bir yere akşamları yemeğe gidiyorsam tercih ediyorum. Onun dışında daha çok spor giyinen bir insanım zaten. Şimdi asıl ben bunu nasıl giyerdim? Yani aslında ben tercih etseydim muhtemelen nasıl bir ayakkabıyla kombinlerdim? Hemen ona geçiyorum. Muhtemelen bu kombini bu spor ayakkabıyla yapmayı tercih ederdim. Dediğim gibi bu benim tercihim olurdu. Çünkü ben günlük hayatımda çok fazla topuklu ayakkabı tercih eden birisi değilim. Daha çok özel günlerde topuklu ayakkabı Giyinmeyi tercih ediyorum. Peki sizce hangisi daha güzel olurdu? Spor ayakkabıyla mı kombinlemek yoksa bir önceki topuklu ayakkabıyla mı kombinlemek daha güzel olurdu? Bana yoruma mutlaka yazın fikrinizi. Ben de bundan sonra ona göre kombinlemeye çalışayım. Bu arada bu elbisenin şöyle detayından da bahsedeyim. Arka tarafı biraz daha uzun, ön tarafı daha kısa bir elbise bu. Başta hoşuma gitmemişti. Acaba bunu böyle kestirsem şu şekilde mi yapsam diye düşünmüştüm ama birkaç kere deneyince hoşuma gitti. Enteresan bir model olduğu için bu şekilde tuttum açıkçası. Yakasını da yine tadilata sokabilirim diye düşünmüştüm. Hani hep böyle kullanırım diye. Ama dedim hiç bozmayayım. Belki canım böyle de giyinmek ister. Çünkü yakası açık, bu şekilde de aslında gayet güzel olabiliyor. Sizce hangisi daha güzel gözüktü? Hangisi daha doğru kombin? Bunu benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. O zaman şimdi ikinci kombine geçelim. Evet, ikinci kombin sanırım ırmak deyince akla gelen ilk kombinlerden bir tanesi <laughs> diyebiliriz. Bu benim çokça kez kullandığım, beni en çok görebileceğiniz kombinlerden bir tanesi. Üzerimdeki bu body, bu bluz Pink Floyd'un. Gerçekten bayıldım. Muazzam bir parça bence. Sanıyorum ki böyle daha çok hani yoga tarzı şeyler için tasarlanmış bir şey ama bence dışarıda da çokça rahat giyilebilecek bir parça. Ben aşırı sevdim. Çok rahat buldum. Siyah beyaz bir Vans'le tamamlamayı tercih ettim. Ve elime de böyle minik bir çanta aldım. İster böyle elimde taşıyabildiğim, istersem de asabildiğim bir parça. Bu kombinimde saçlarımı toplamayı tercih ettim. At kuyruğu da zaten benim en sevdiğim saç modeli. Böyle büyük birer küpeyle tamamlamak istedim. O zaman gelelim şimdi kombinimizin topuklu ayakkabılı versiyonuna. Evet, ben bu kombinle topuklu ayakkabı giyecek olsaydım muhtemelen bu tarz zarif, çok da gösterişli olmayan ama çok gösterişli bir topuklu ayakkabı, bantlı topuklu ayakkabı tercih ederdim. Böyle çok rol çalmayacak, spor da bir kıyafet. Hani ayakkabı çok göz önüne çıkarsa bu sefer kıyafetlerde çok sönük kalabilir. O yüzden böyle çok göze batmayacak ama oldukça şık bir ayakkabı tercih ederdim. Peki sizin tercihiniz hangisi olurdu ya da bu kombini hangisiyle tamamlamak daha doğru, daha güzel, daha şık? Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Gelelim benim yazın en çok giyinmeyi sevdiğim bir başka parçaya, tulumlar. Özellikle de böyle penye tulumları ben Çok seviyorum. Kumaş kumaş böyle kalın, yapılı duran kumaşları çok tercih etmiyorum ama bu tarz penye kumaşlardan tulumlar gerçekten çok severek giydiğim parçalardan. Takısız kullanmayı tercih ettim ve boynuma bir böyle renkli fular taktım. Birazcık da ayakkabımla uyumlu renkler olsun istedim. Özellikle de böyle yakası çok açık şeyleri fularlarla tamamlamak bence çok şık oluyor. Hasır bir çanta. Geçen sezonun çok popüler çantalarından da bunlar. Aslında uzun saplı ama ben bunun saplarını kısaltarak kullanmayı tercih ediyorum. Böyle el çantası olarak daha çok hoşuma gidiyor. Ayaklarımda mantar topuklu böyle platform birer sandalet var. Rengi sadece aksesuarımda ve ayakkabımda kullanmayı tercih ettim bu parçada. Bunu da sıklıkla giyerim aslında. Çok tercih ettiğim modellerden bir tanesi olur. Mesela topuklu ayakkabı giyeceksem bir yaz akşamında daha çok böyle mantar tabanlı bir de dolgu topuklu ayakkabıları daha çok tercih ediyorum. Gezmesi, yürümesi, etmesi çok daha rahat oluyor. O yüzden severek kullandığım parçalardan bir tanesi. Şimdi geçelim bunun spor ayakkabı versiyonuna. Evet, bu kombini bir spor ayakkabıyla tamamlayacak olsaydım muhtemelen böyle renkli bir spor ayakkabıyla tamamlamayı tercih ederdim. Gösterişi olmayan şeylerde böyle ya çok renkli şeyler ya da patlatacak şeyleri çok daha fazla tercih ediyorum. Veya mesela renk vermek için bu fularları çantaların saplarına da takabilirsiniz. Yine bu şekilde de kendinize, ay bağlayamadım. Bu şekilde kendinize renk oluşturabilirsiniz. Böyle de tamamlayabilirsiniz. Bu kombinimde ben saçlarımı açık bırakmayı tercih ettim. Çünkü hem göğüs dekoltem hem sırt dekoltem oldukça açık olduğu için çok da kendimi çıplak bırakmak istemedim. Çok daha şık oluyor böyle parçalarla. Peki sizin tercihiniz hangisi olurdu? Spor ayakkabı mı yoksa bir önceki mantar topuklu sandaletleri mi tercih ederdiniz? Ya da hangisi daha güzel oldu? Bana bunları lütfen yazın. Paylaşalım. Karşılıklı görüş alışverişi yapalım. Başkalarına da yardımcı olalım. Bence bu tarz kombinlerle şunları kullanmak çok daha güzel oluyor gibi birbirimizle paylaşım halinde olabiliriz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Lütfen yorum kısmına fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Topuklu versiyonumu, spor ayakkabılı versiyonumu daha güzel oldu. Lütfen fikirlerinizi benimle de diğer izleyicilerle de paylaşırsanız çok sevinirim. Böyle karşılıklı etkileşim halinde olursak daha keyifli işler yapabiliriz diye düşünüyorum. Eğer beğendiyseniz beğen işaretine basmayı lütfen es geçmeyin. Bu benim için gerçekten çok kıymetli. Görüş önerileriniz, yorumlarınız, paylaşımlarınız, yapmamı istediğiniz bu tarz videolar varsa bunları aşağı yorum kısmına yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.